Kayseri İnciroğlu Fiat Plaza'dan herkese selamlar. Ben satış danışmanınız Ali. Bugün yeni Doblo ailesinin Premio Plus donanımını inceleyeceğiz. Aracımız 1.5 dizel 8 ileri Blue HDI otomatik şanzımana sahiptir. Aracımızın dış donanımında halojen gündüz farları, ön sis farları ve ön park sensörü ile sizlere güvenli bir sürüş deneyimi yaşatmaktadır. Bunların yanı sıra aracımızda 17 inç alaşımlı çelik jantlar, anahtarsız giriş, kör nokta uyarı sistemi ve karartılmış camlarıyla birlikte estetik yapıdaki çift sürgülü kapıları bulunmaktadır. Aracımızın arka kısmına geçtiğimizde ise arka park sensörü, geri görüş kamerası, bağımsız açılabilen bagaj camı ve 775 litre bagaj hacmi bulunmaktadır. Aracımızın iç donanımında 4 cam otomatiği, elektrikli katlanır ısıtmalı yan aynalar, hız sabitleyici ve hız limitleyici, otomatik kararan iç dikiz aynası, yağmur sensörü, karanlık sensörü, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto destekli 8 inç tablet ekranı, anahtarsız çalıştırma, çift bölgeli dijital ön klima, elektrikli perdeli panoramik cam tavan, elektrikli park freni, yarı otomatik park asistanı, deri direksiyon simidi, direksiyon arkası vites değiştirme kulakçıkları ve şerit takip sistemi ile sizlere güvenli bir sürüşün öncülüğünü yapmaktadır. Aracımızı daha yakından incelemeniz için sizleri İnciroğlu Fiat Plazamıza bekleriz. Daha detaylı bilgi için aşağıdaki numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dileriz.